iki bin yirmi bir yirmi iki sezonun sona ermesiyle birlikte futbolun en heyecanlı dönemlerinden birine giriyoruz yeniden. Yeni gelenler, ayrılanlar derken bizleri güzel, heyecanlı günler, geceler bekliyor. Bu yazda tabiri caizse sosyal medyadan birçok futbolcuya yürünecek. Kulüp yöneticilerinin ikna çalışmalarına rağmen sosyal medyadan birçok mesaj ve yorumla futbolcular ikna edilmeye çalışılacak. Beşiktaş bugün yeni bir transferini açıkladı. Ben de hızlıca sizlere araştırıp onu anlatmak istedim. Romain Ganem Paul Saiss, kısaca bizim bildiğimiz ismiyle Romain Saiss. Uzunca bir süre Beşiktaş forması giyen Vida'nın bu yaz takımdan ayrılmasının ardından Beşiktaş savunmada yeni bir lider arayışına girmiş ve rotasını İngiltere'ye çevirmişti. Birçok futbolcuyla görüşme sağlandı fakat özellikle Nuno Espirito Santo yönetimindeki Wolverhampton'da gösterdiği performansla adından çokça söz ettiren ve bu yaz takımdan ayrılan Romain Saiss ile Beşiktaş anlaşma sağladı. Ben de elimden geldiğince onun hayatını sizlere kısaca özetlemeye çalıştım. İyi seyirler dilerim. Romain Ganem Paul Saiss. Kısaca onu bildiğimiz ismiyle Romain Saiss. Uzun bir süre siyah beyazlı formayı giydikten sonra artık yol ayrımına gelen Vida'nın ardından defansa yeni bir lider arayan Beşiktaş rotasını İngiltere'ye çevirmişti. Birçok futbolcunun ismi anılırken özellikle Nuno Espirito Santo'nun yönetimi altındaki Wolverhampton'da oyunuyla dikkat çeken ve daha sezon bitmeden sezon sonu takımdan ayrılacağını açıklayan faslı futbolcu Beşiktaş'la anlaşma sağladı. Faslı bir baba ve Fransız bir annenin çocuğu olarak bin dokuz yüz doksan yılında Fransa'da doğan ve otuz iki yaşında olan Saiss, orta sahadan devşirme bir defans oyuncusu. Birçok göçmen futbolcu gibi o da kariyerine Fransa'da başladı. Fransa Amatör ikide Olympique de Valence forması giydiği gençlik yıllarında aylık beş yüz euro maaş alıyor, futboldan arda kalan zamanlarında da ailesinin restoranında bulaşıkçılık yapıyordu. yirmi bir yaşına geldiğinde Lig ikide Clermont Foot takımı ile anlaşıp ilk profesyonel sözleşmesine imza attı. Fransa doğumlu olmasına rağmen Fas milli takımını tercih eden Saiss ilk milli maçına Kasım iki bin on ikide Togo ile oynadıkları maçta çıktı. İki yıl burada oynadıktan sonra yükselişine devam ederek Lig iki takımı Le Havre ile anlaştı. Sözleşmesini tamamladığında ise bir kademe daha yükselerek Lig bir ekibi Angers'in kadrosuna katıldı. Ve Saiss'in kariyerini farklı bir noktaya taşıyacak olan hamle iki bin on altı yılının yaz aylarında geldi. İlk kez Fransa dışına çıkarak İngiliz ekibi Wolverhampton Wanderers'a transfer oldu. Sözleşmesi de uzun solukluydu.
dört yıllık anlaşmaya imza atan Saiss, Championship'teki ilk maçına on yedi Eylül'de Newcastle United karşısında çıktı. Bu maçta talihsiz ve üzücü bir olay yaşayarak rakip futbolcu Jonjo Shelvey tarafından ırkçı tacize uğradı. O sene Wolverhampton'ın Premier Lig'e yeniden çıkmasında pay sahibi oldu. Gabon'da düzenlenen iki bin on yedi Afrika Uluslar Kupası'nda çeyrek finale kadar yükselen Fas milli takımının kadrosunda yer aldı. Fas milli takımıyla ilk uluslararası golünü de bu turnuvada Togo karşısında kaydetti. iki bin on sekizde Rusya'da düzenlenen Dünya Kupası'nda Fas kadrosunda bulunurken grup maçlarında İspanya ve İran karşısında mücadele verdi. Lige geri döndüğümüzde Saiss artık daha büyük bir arenada mücadele veriyordu. yirmi iki Eylül iki bin on sekizde Old Trafford'da Manchester United ile bir bir berabere kaldıkları maçta oyuna sonradan dahil olarak ilk Premier Lig maçına çıktı. Sezonlar geçiyor, Saiss takımdaki yerini garantiliyordu. Bu süreçte lig maçları dışında Avrupa Kupası maçlarında da görev aldı. Daha önce orta saha olarak görev yapan Saiss, Nuno Espirito Santo tarafından Fas milli takımındaki gibi onu tamamen defansa çekerek üçlü savunmanın merkezinde oynatmaya başladı. Ardından Wolverhampton'ın Premier Lig'de top altıyı zorlayan performansının gelmesinde Espirito Santo'nun bu hamlelerinin çok büyük etkisi oldu. Ruben Neves ile birlikte takımın en dikkat çeken isimlerinden biriydi Saiss. iki bin on dokuz yılında bir kez daha Fas ile Afrika Uluslar Kupası'na katılan Saiss, son on altıya kaldıkları turnuvada milli takım kaptanlığına yükseldi. Sözleşmesinde iki bin yirmi yirmi bir sezonunda Premier Lig'de yirmi maça çıkarsa sözleşmesi otomatik olarak bir yıl uzar maddesi vardı. Bunu gerçekleştirdiği için Haziran iki bin yirmi ikiye kadar kulüpte kalacağı açıklandı. Saiss, Wolves için oynadığı uzun sezonların ardından yeni bir lakap kazanmıştı. Ona Faslı Maldini diyorlardı. on üç Şubat iki bin yirmi ikide Tottenham karşısında Premier Lig'deki yüzüncü maçına çıkarken beş Mart iki bin yirmi ikide Chelsea karşısında da Wolves adına toplamda iki yüzüncü kez forma giyiyordu. iki bin yirmi bir yirmi iki sezonu bittiğinde altı sezon boyunca kulüpte iki yüz altı maça çıkmış, dokuzu Premier Lig'de olmak üzere on beş gol atmış bir futbolcu olarak bir Temmuz'da sözleşmesinin bitmesiyle birlikte Wolves'tan ayrılacağını duyurdu. En çok korktuğum an geldi. altı harika yıldan sonra size veda etme anı. Bu renkleri giymek ve bu kulübün başarısına ve yenilenmesine katkıda bulunmak bir onur ve ayrıcalıktı. Bu altı yıl boyunca her zaman beni ve ailemi kollayan olağanüstü insanlarla tanıştım. Teşekkürler kurtlar. Sonsuza kadar kurt kalacağım. Sol ayaklı, topa hakim, hava toplarında iyi, agresif bir oyun anlayışına sahip olan Saiss, rakip ceza sahasında da yüksek toplarda etkili olmasıyla tanınıyor.
Çok fazla kart görmesi ise onun olumsuz yönlerinden biri. Beşiktaş, KAP'a bildirdiği otuz iki yaşındaki oyuncu için herhangi bir bonservis ücreti ödemeyecek. Fransız hoca Valérien Ismaël'in üçlü defans anlayışına alışık olması ve sol ayaklı olmasından dolayı özellikle istediği Romain Saiss'in geçtiğimiz sezon düzenli olarak forma giymiş olması da en büyük avantajlarından biri. Bildiğiniz gibi özellikle ülkemizin içinde bulunduğu maddi krizden dolayı eskisi gibi büyük futbolcular takımlarımıza maalesef gelmiyor. Büyük maliyetler gerektiriyor bu transferler ve şu an kulüplerin içinde bulundukları durum buna elverişli değil. O yüzden biraz daha takım oyuna yatkın, mesela Atiba tarzında futbolcular arıyor kulüplerimiz. Beşiktaş da bu işi iyi yapan kulüplerden bir tanesi. Sizce Romain Saiss, Atiba gibi ilerleyen yıllarda Beşiktaş'a katkısını giderek arttıran bir isim olur mu? Yoksa hayal kırıklığıyla tamamlanan bir transfer mi olur? Yorumlarınızı bekliyorum. Kanala abone olmayı unutmayalım. Halen yetmiş bindeyiz. Bir sürü kanala göre çok gerideyiz. Desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.